Hepinize Cuppa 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 cuppa. Ve uçuyorum. Zıpla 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 zıpla. Evet. Ha. Ha, ha, ha. Ha.
Son hızla peşinden koşuyor. Eğer avını yakalayamazsa bu onun için bir son olur. Aslan görünüşe göre belgeseli Ancak bu onu geri döndürmeyecek.
Ha ha. Bu kim?
Kardeşim ben yeter değil burası. Tamam tamam, ben yanlış gelmişim. İşte Çin malı teknoloji fabrikası. Öz teknolojici kardeşler.
Bir, iki, üç. Hurra! Şimdi duvarı kıracağım ve alarma basacağım. Ulan keşke kırmasaydık. Kaç. Şimdi öğrenci olalım. Evet. Okula geldim ama burada parti mi var abicim?
Bak bize böyle sarılan olmadı Şakir. Gel ben sana sarılayım.
А у нас будет физра. Когда физра? Охране моя. Ok. <laughs> Yeter abicim. Ne yapıyor lan bunlar? Ulan okulun zili bu kadar adamı toplamıyor. Resmen bir alarmla 100 adam topladım. Okulda bu kadar insan yok lan. Okulda bu kadar sıra yok. Bir de hepsi Rus. E ben de Rusça konuşmayı ben de biliyorum ama ne yapıyor bunlar? Я тоже новенькая. Ты чё такое? Şaka şaka. Və uşaq deyir ki, mən də təzə gəlmişəm.
Abi ne yapıyorsun? Ulan öğrenciyim ben, öğrenci, anlasana. Ulan illa öğrenci şey almam değil mi? Tamam lan, alıyoruz alıyoruz. Arkamca koşma kardeşim. Aldım. Rahatla kardeşim, rahatla.
Necati abiye bak sen. Çocuklar aman evladım çekilin yanıma gelin. Bu adamın sağ solu belli olmaz.
Ne oluyor abicim? Ты где тут? Охранай, ты где? А вот.
Acaba ne zaman pes edecek?
İyi iyi. Seni duydum Şakir. Son muhteşem hareketimle bitiriyorum. Dönme hareketi. Vaa! Oo, siz hangi takımın taraftarısınız? Remzi, büyük derbi var galiba. Baksana şunlara. Ha?
Necati sen ne yaptığının farkında mısın? Bütün gün bu çocukları temizlemekle uğraşacağım. Ben eve gidiyorum Remzi. Aa, ama bizim duvar kaldı atlan. Kusura bakma artık başka gün devam edelim. Ahmet al şu biletleri. Bizim bugün çok zor. Bu çocukları yıkadıktan sonra...
Abi hiçbir şey anlamıyorum. Bu kadar adamın içinde de bir şey yapmıyorum. Ben gidiyorum. Şimdi sizi ben bir korkutayım da görün.
Gidebiliriz.
Şimdi herkes burada toplanacak. <laughs> Diyor o şey başladılar.
Hoş geldiniz. Biletlerinizi görebilir miyim?
<laughs> Abi. Rusya.
Şaka şaka, bedava şeyleri ben de severim. Bakın hatta bana da biraz önce dondurmadan bedava çıktı.
Что? Yazır ki adın der bu da der ne? Rusça yazılar ben size de. Gözlüyün dostlar. Evet arkadaşlar, troll.
Bir çuval dolusu altını kazanmış olacak. Evet, yanlış duymadınız. Bir çuval dolusu altın dedim. Bir duvar borusu barkın mı? Sen yanlış duydun. Duvar borusu barkın diye bir şey yok. Çuval dolusu altın dedim. Tamam pardon. Belki de duymadım. Ne dedin? Öyleyse kapılar açılsın ve oyun başlasın.
Oo, şuraya bakın. Ne kadar da büyük bir yer burası. Adeta gerçek bir Vahşi Batı filminde gibiyiz. Gerçek bir tren bile var.
Acaba görevi nereden öğreneceğiz? Bir an önce
Altın duvar çuvalı almak istiyorum. Bunu mu istiyorsun yani? Aa, Akbaba Kürşat ve adamları değil miydi onlar? Hem de evlerinde büyük ödül vardı.
Herkesin havalı havalı şapkaları, okları falan var. Benim hiçbir şeyim yok. Özel gücüm de yok.
Bunların hamısı dəli olub şey. Biri deyir bizim indi dərsimiz nə mahnıdır. Deyirlər nə mahnıdır. Biri deyir yo, evə də getmək olar. Vallahi bunların beyni gedib bir dənə alarm çalıb yarım saatdır. Hə, sabahın xeyir. Yarım saatdır biz buradayıq, bu hələ təzə gəlir. Deyir ki, hanı hamı? Ay salla reddol get. Oxrana. Güvenlik. <laughs> Abi, hamıyı trolləyirəm. <laughs> Сейчас музыка. <laughs> Ok. Gözlüyün mən də bir şeyler yazdım. Boşa Rusça biliyor.
Tamam, bitti. Gidelim hadi. Eyvah. Ayağım, ayağım sıkışmış. Hadi baba. Ayağımı çıkartamıyorum oğlum. Necati, sen de bir şey yapsana.
Как вас много. Да. Yazır ki, siz nə çoxsuz. Mən də deyirəm, hə, buradakı qız da A yazıb niyeysə. Pipet.
Başardım. Kaktüs güçlerim işe yaradı. Of, bu güçlerle kim bilir daha neler yapabilirim. Rayları değiştiren kola çarptığımı söylesem mi? Boş ver, söyleme.
Abi bu nədir? VK. Hələ, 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 hələ kimlər gəlmiş? Burada nətər şeylər. Dostlar, bu videodan bu qədər, sağ olun.